İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbul times nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Hayır.
Neden hayır?
Tek adam istemiyoruz biz.
Yavrum evet olacak da nasıl gideceğim ona da bilmeyeyim.
Neden evet? Neden evet?
Milletimize iyi olsun diye, başbakanımıza ya onlar iyi için. Zaten eşim hasta benim. Eşimle onda geleceğimi gelmeyeceğimi bilemiyorum. Beyin felçli eşim. Oyum evet de desi de var ucunda yavrum.
Evet.
Neden evet?
Türkiye için evet diyorum. Bir de Hollanda'daki olaylar için evet diyorum.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Evet.
Neden evet?
Evet. Memnunum onun için.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Onu orada belli olacak çocuğum.
Söylemeyecek misiniz?
Allah sonumuzu hayırlı etsin derim. Hayırlı işler.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Evet.
Neden evet?
Güçlü bir Türkiye için. I M F'ye tekrar borç vermeyen Türkiye için, çoluk çocuğumuzun geleceği için, vatanımızın, milletimiz için, tekrar on beş Temmuz'ların yaşamaması için. Daha bundan büyük bir şey olabilir mi?
Hayır.
Neden hayır?
Hayır.
Hayır.
Neden?
Neden hayır? Bak şimdi ben çiftçilik yapıyorum, köy yerinde yaşıyorum ben. Değil mi? Gübre olmuş yetmiş lira. Hayvanlarımız var, yem olmuş elli beş lira. Sütü alan yok. Satamıyoruz. E neye karşı evet vereceğiz? Neye karşı vereceğiz?
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Tabii ki hayır olacak.
Neden hayır?
Belli değil mi on beş senedir ne çektiğimiz? Daha evet mi alalım bir de?
Peki.
on beş senedir bir şey yapamadıkları için evet ne mi yapacaklar?
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Bilemem şimdi, bir kesin bir şey söyleyeyim.
Karar vermediniz.
Kararsız.
Peki, teşekkürler. Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Kararsız.
Neden kararsızsınız?
Kararsız olduğundan.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Hayır olur muhtemelen.
Neden hayır?
Neden hayır? Çünkü tek adam sistemine hayır diyoruz.
Kesinlikle katılıyorum ben de arkadaşıma. Hayır diyeceğiz.
Neden?
Yani bu o, hayır derken şöyle algılanmasın. Yani acaba hani e, Türkiye'de şu anda bu yapılıyor. Yani sanki C H P hayır, AK Parti, M H P evet havasındalar. Aslında değil. <clears throat> Ben bir AK Parti seçmeniyim. Ve de çok sevdiğim bir partiydi AK Parti. Son zamanlarda yaptıklarından dolayı artık gerçekten bu e, referandumun bir parti seçimi olmadığına kanaat getirdim. Ve hayır diyeceğim. Neden hayır diyeceğim? E, bu on sekiz maddelerin birkaç tanesine baktığınız zaman zaten hayır demeniz de yeterlidir. Bunun için ille de <clears throat> bir taraf olmanıza gerek yok. Ülkedaş olmasın, olmanıza yeterlidir. Yani Türkiye'yi seven bir adamsanız eğer, bir vatandaşsanız bence hayır demelisiniz. Çünkü çoluk çocuğumuzun geleceğimiz için hayır.
Evet.
Neden evet?
Neden evet? Güçlü bir Türkiye için. Örnek vereyim.
Ya örnek kısa ve öz. H D P hayır diyor. Cumhuriyet Halk Partisi hayır diyor. Sizce Cumhuriyet Halk Partisi'nin hayır deyip H D P'nin de hayır dememesi demesi nasıl bir şey?
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Vallahi daha zaman var. Düşünelim bakalım kızım ben.
Şimdi kızım bak sana söyleyeyim. Bizim dertlerimiz var. Ben köylüyüz biz. Ne bileyim derdimiz. Bizim daha ne mazot parası verdiler, ne bilmem ne. Hepsi hükümet veriyor, sözde veriyorlar. Ama lafa geldi lafta.
Hepsi orada kalıyor.
yani Biz, biz daha bir kuruş para almadım ben şey. Anladın mı? Bunu, bunu iyileştirin. Bu hükümet bunu şey yapsın. Evet istemek istesin ama bize de haklarımızı versin.
Belli değil daha. Yok.
Evet.
Neden evet?
AK Parti tutuyoruz. AK Parti'de çok çalışmaları var. Güzel çalışmaları var. Mükemmel yani. İşte, işte hayırlısı olsun diyelim. Her şeyi Rabbimden diliyoruz artık. Hayırlısı neyse olsun.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır?
Evet olur.
Neden evet?
Neden evet? on beş yıldaki e, Türkiye'deki değişikliği görmüyor muyuz biz? Bir vatandaş olarak bilmiyor muyuz? Nasıl bir değişiklik oluyor? Türkiye nerelere geldi? Nasıl oldu? Avrupa neden rahatsız? Bunları bilmiyor muyuz biz? Eşek miyiz biz? Biliyoruz biz bunları. Biliyoruz.
Ne seçme hakkım var ne seçilme hakkım var. doksan dörtten beri Türkiye'deyim. Kimliğim yok. Suriyeliler geldi, kimlik aldı. Benim hakkım yok. E yok. Evliyim de daha üstte. Üç senelik evliyim, kimliğim yok daha. Bana kimlik vermedi. Bulgaristan. Suriyeliler verecek oyu. Bizim hakkımız yok.
Evet, evet. Evet.
Neden evet? Neden evet?
Evet olur, o kadar.
Nedeni yok mu?
Oy benim değil mi ya? Allah Allah.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır?
Hayır.
Neden hayır?
Atatürk'ü çok sevdiğim için.
Evet olur canım.
Neden evet?
E, şey dayım da ondan. Ben Karadenizliyim. Başbakan dayım da ondan.
Peki o zaman teşekkür ederim.
Bir şey değil canım.
Hayır olur.
Neden hayır?
Ee, neden hayır olur? Tek adamla, tek liderle bu sultaya karşıyız onun için.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır?
Şimdi hiçbir şey söyleyemem.
Efendim? Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır?
Vallahi ne bileyim düşünüyoruz ya. Şimdi öyle bir kararsızlık var ama evet olur, hayır da olur. Evet olabilir yani.
Düşünüyorsunuz yani.
Düşünüyoruz yani.
Şey diyemeyeceğim.
Belli değil mi daha?
Değil.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Hayır olur.
Neden hayır?
Çünkü parlamenterizm demokrasi için çoğunluk yönetimi demokrasi olduğunda tek adamdan olmayacağını bildiğim için memleketimin demokrasiyle yönetilmesi için.
Vallahi hayır dememiz Türkiye'nin geleceği için.
Demokrasiden, cumhuriyetten, cumhuriyet ilkelerinden kopmamak için. Onun için hayır diyoruz.
Teşekkür ederim. Hayır standının önündeyiz.
Evet.
Siz de çalışmalara başlamışsınız.
Evet.
İnsanlar neden hayır desin?
Cumhuriyetine sahip çıkmak isteyen herkes hayır demek zorunda. Atatürk ikinci. Abdülhamit'ten egemenliği almış, halka meclise vermişti. Şu andaki arkadaşlar egemenliği meclisten alıp en yukarı tepeye vermeye uğraşıyorlar. Biz vatandaş olarak ciğerimizi vermeye razıyız. Alsınlar ciğerimizi. Ama cumhuriyetimizi asla vermeyeceğiz. Egemenlik kayıtsız şartsız milletin ve o parlamentonun olacaktır. Öyle şey yok efendim. Benim dedem Çanakkale'de şehit olmuş. iki yüz elli üç bin şehit vermişiz. iki yüz elli üç bin. Çanakkale geçilmez diye dünya söylemiş. Çanakkale geçilmez. Memleketin başbakanı beyanat veriyor. Çanakkale her türlü geçilir diyor. Böyle bir şey olamaz. Asla kabul etmiyoruz. Bu iktidara, bu yönetime bu kadar selahiyet verilmez. Bu yüzden hayır diyorum. Benim torunlarım, benim torunlarım yarın benden hesap sormaması için hayır diyorum. Benim dedem Cumhuriyeti kurdu. Babama teslim etti. Babam bana teslim etti. Ben torunlarıma bu cumhuriyeti teslim edemezsem yarın o torunlarım benim mezarıma gelip bana beddua edecek. Bunun için hayır diyorum. Türkiye'nin gündemi bugün başkanlık sistemi mi? Başkanlık mı? Türkiye'nin iç sorunu mu yok? Kimse kredi kartlarını ödeyemiyor. Esnaf kan ağlıyor. Emekli perişan. Bütün dünyayla kavgalıyız. Bizim çocuklarımız Suriye'de ölüyor. Niçin ölüyor efendim? Benim Mehmet'im Suriye'de niçin ölüyor? Bana Suriye mi lazım? Terörü kurutacakmış. Terörü kurutacaksan sınırında kurutursun. Sınırında beklersin kuru. Kaldık orada, yalnız kaldık. Şu anda orada Kürdistan'da kurdular. Barzani geldi, Beştepe'de Kürt bayrağını çeken ben değilim. Tüm bu olumsuzluklara, tüm bu yanlışlıklara karşı durmak için hayır diyorum. Hayır dediğim bu.
Teşekkür ederim.
Tüm, tüm vatandaşı, tüm milletimi de hayıra davet ediyorum. Mutlaka aklı, beyni biraz çalışan insan hayır deme mecburiyeti var. Başka bir şey yok. Olamaz zaten.
Orayı demin sordum neden insanlar hayır diyor. Size de soralım neden insanlar evet desin?
Neden insanlar evet desin? Türkiye'deki siyasi istikrarı sağlamak için, ekonomik istikrarı sağlamak için evet demeye davet ediyoruz insanlarımızı. Ee, daha önceki dönemlerde tek başlılıktan bahsediyorlar ama daha önceki dönemlerde bazılarının e, getirdiği cumhurbaşkanlarıyla başbakanların çatışmasını herkes unutuyor. Bu ülkede e, Fahri Korutürk'le Süleyman Demirel e, birbirine çatıştı diye Kenan Evren Genelkurmay Başkanı oldu. bin dokuz yüz seksende darbe yaptı. Aynı şekilde e, yakın tarihte Bülent Ecevit e, kendi eliyle koydu Ahmet Necdet Sezer'i.
Cumhurbaşkanlığı makamına Ahmet Necdet Sezer'i koydu. Bir Milli Güvenlik Kurulu toplantısında bir anayasa kitapçığı attı diye bir gecede yüzde yedi bin beş yüz faizler arttı. Biz bunları önlenmesi için, Türkiye'nin daha ferah, daha refah, daha huzurlu bir ülke olması için evet diyoruz.
Referandum için sandığa gittiğinizde oyunuz evet mi olur, hayır mı?
Yorum yok.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur, hayır mı?
Efendim?
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur, hayır mı?
Evet.
Neden evet?
Evet. Bilmiyorum. Memnun kaldık. Memnunuz. Öyle.
Teşekkürler.
Her şeyden memnunuz Allah'a şükür.
Ben bilirim onu. Hayır.
Neden?
Öyle icap ediyor da ondan.
Vallahi çok düşündüm de kararsızım.
Neden kararsızsınız?
Ya yani sonrası, öncesi ve sonrası, yani hayatımız nasıl değişecek? Daha mı kötü olacak diye çok merak ediyorum. Ama yani bu işsizlik sorunu en önemli işsizlik sorunu. Ee, hani eğer kazanırlarsa, evet çıkarsa hani şu işsizlik sorununu çözülmesini istiyorum. Çünkü hani e, ben dul bir kadınım. E, iş bulamadım altı aydır. Çok zor durumdayım. Yani devletimizin en önemli şu işsizliğe bir çözüm bulmasını istiyorum eğer kazanılırsa. O yüzden evet demekten yanayım.
Hayır.
Neden hayır?
Türkiye'nin halini görüyorsunuz. <clears throat> Herkesin anası ağlıyor. Her şey çok pahalı. AK Parti geldiği günden beri hiçbir şey ucuzlamadı. Hani ekmek oldu bir iki yüz elli, benzin oldu bir altı milyon. Hani bir bakın Türkiye'nin haline bakın hani Türkiye'de yapabileceğiniz bir şey var mı? Hani Türkiye'de darbe oluyor, adam yurt dışına, yurt dışındaki adamı alamıyor. Daha ne söyleyeyim? Bir buçuk milyar adama maaş çalışıyor. Bir buçuk milyar maaş geçinebilir misiniz? Hani ben A Parti'yi de sevmiyorum, C H P'yi de, bütün partileri de sevmiyorum. Yeni insanlar, yeni kanlar lazım. Hani olmuyor. Bakın şu insanlara bakın. Bir şey var mı o insan? Bakın akşam olmuş iki torba yiyecek alıyor. Başka bir şey yok. Hani ben hiçbir şey demiyorum. Türkiye'nin anasını ağlattılar. Geleceğimize hiçbir şey kalmadı. Ne söyleyeyim, sizin canınız sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet.
Neden evet?
Bin kere olsa gene evet.
Neden?
yani, Yani aynen öyle.
Çünkü iyi yere taşıdı bizi. Ülkeyi çok iyi yerlere taşıdı.
Evet diyorum.
Evet diyorum. Tayyip Erdoğan'ın her dediği şeye evet diyorum. Çünkü bizi daha özgür yaşamak kattı. Aldığımız alışveriş yaptığımız alım gücümüz daha yükseldi. Onun için evet diyoruz. Sonuna kadar evet.
Her evet.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur, hayır mı?
Onu içimde <laughs> söyle. Söyle.
Size soralım. Evet mi hayır mı?
Vallahi bu şimdi parti meselesi değil kardeşim. Ülke meselesi bu. Yani bunu biraz düşünmek lazım. Ee, herhalde halkımız da bunu e, düşünerek sandığa gidecek. Bir partiye oy vermiyor çünkü ülkenin geleceğine oy veriyor. Bunu halkımız değerlendirecek kafasında. Çoluk çocuğunun geleceği için sandığa gidecek. Hayırlısı neyse o olsun. Ya. Ülke için hayırlısı hangisi ise o olsun.
Peki, teşekkür ederim.
Şey.
Katılıyorum ben de arkadaşın.
Sizden duyacağım. Evet mi hayır?
O bende kalsın.
Hayır, hayır.
Neden hayır?
Hayır, neden? Ortalığı görüyorsun kızım tabii.
Hayır, Hayır, hayır.
hayır. Tabii. Ne olacak başka?
Evet mi hayır mı?
Hayır.
Neden hayır?
Kesinlikle hayır. Sizler, gençler, çocuklar, torunlarımız için hayır. Türkiye'nin geleceği için hayır. Türkiye'nin geleceği sizler için. Ben seksen yaşında bir adamım. Bir şey beklemiyorum artık. Ama bu çocuklar için hayır. Türkiye'nin geleceği için, hayırlı bir ülkede yaşamaları için hayır diyoruz. Hayır da hayır vardır.
Hayır da hayır var be kızım.
Hayır da hayır vardır.
Şehirde yok.
Evet. Hayır da hayır vardır.
Aynen size öyle. Soralım o zaman. Referandum için sandığa gitseniz evet. Oyunuz evet mi olur hayır?
Hayır.
Neden hayır?
Sonuna kadar hayır. Ne demek ki Atatürk ilkelerim gidiyor. Ben onun için canımı veririm atam için. Kabul eder miyim? Mümkün değil. Onun için sonuna kadar hayır.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
O bende saklı kalsın.
İncelediğinize göre evet mi hayır mı?
Hayır, hayır.
Kararlaştı.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Neden?
Tek şeyle yürümez bu. Bence.
Hayır.
Evetçiyim, evet.
Neden evet?
Nedeni yapılan işlere göre. Evet diyorum.
Hayır olur.
Neden hayır? Yavaş gençler.
Vallahi evet, memnun değiliz ondan.
Hayır.
Neden hayır?
Tek adamlığa hayır.
Siz?
Aynı.
Neden?
Ben de diktatörlüğe hayır diyeyim.
Sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Düşüneceğiz bakalım.
Az kaldı ama.
Az.
Tabii ki evet.
Neden evet?
Güveniyoruz. Seviyoruz.
Hayır, hayır veriyoruz.
Neden hayır?
Biz tek adama karşıyız.
O zaman gelsin de konuşalım.
Hayır.
Neden hayır?
Tek kişiye bir ülkeyi teslim etmek hoş değil.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Valla şu an sandığa inci ben olur.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Hayır olur.
Neden hayır?
Neden? Beni de tek başıma tek adam bıraksalar ben kooperatifi batırırım.
Peki.
Ama beş kişi var benim yönetimimde. Para çekmek istesem beşi de imza atması gerekir. Yalnız başıma çekersem ne yaparım? O parayı istedi, istediğimi yaparım.
Vallahi şu anda kararsızım. O gün belli olacak.
Az kaldı ama.
Az kalsın, sıkıntı yok yani.
Peki. Sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Hayır olur.
Neden hayır?
Bana göre hayır.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Hayır olur.
Neden hayır?
Geleceğimiz için hayır olur.
Cevaplamayacak mısınız? Evet.
Ne diyeyim ki ya, kararsızız yani.
Neden?
Kararsızız. Ne söyleyeceğim ona, neyi söyleyeceğim ki? Ya atmayacağım ben bu sefer. Tabii be. Hayır hayır atmayacağım. Samimi söylüyorum. Ya güvenemiyorum be. Ne yapacağım?
Neye güvenemiyorsun?
Biz hayıra gideceğiz galiba. Onu söyleyeyim yani. Biz hayıra gideceğiz, hayıra.
Yok arkadaşlar niye böyle böyle falan. Hayıra devam.
Ben de kalsın.
Ben de tarafsızım şu anda, bir şey diyemiyorum yani.
Karar vermedim.
Yok daha, evet.
Ben de tarafsızım. Daha düşünüyorum.
Hayır olur.
Neden hayır?
Geleceğimiz için hayır.
Peki.
Yorum yok hanımefendi.
Siz cevaplayacak mısınız? Evet mi hayır mı?
Evet.
Neden evet?
Ben memnun olduğum için evet.
Evet olur. Hayır olmaz çünkü hayır olsa deli olmak lazım.
Evet. Daha iyi olacağı için.
Allah hayırlısı olsun. Daha bakacağız.
Belli değil mi daha?
Şu an için belli değil. Zamanı bekliyoruz.
İnşallah.
Vatandaş ne derse o olacak. Biz artık
Siz de vatandaş olduğunuza göre evet mi hayır mı?
Ona, ona şu anda karar veremedik. Biraz daha beklemek lazım.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Benim oyum hayırdır efendim. Türkiye'nin geleceği için, gençlerin geleceği için benim oyum hayırdır.
Hayrın dışında ne edeceğiz? Yani biz tek adama mı teslim edeceğiz yani? Bu ülkeyi tek adamı yönetecek yani? Yani Atatürk yıllarca mücadele verdi, bu cumhuriyeti getirdi, kurdu, Osmanlı İmparatorluğu'na mı geri gideceğiz yani? Bunların tek amacı Osmanlı İmparatorluğu'nun kanunlarını ve nizamlarını getirmektir. Onun dışında başka hiçbir şey yoktur. Yani ağalık, beylik, şahlık, bunu kral olacak yani şey başkanlık değil. Bu krallığı getiriyor, Suudi Arabistan krallığını getiriyor. Onun dışında bir şey yoktur. Hayır. Eğer vicdanı olan varsa, güzellik istiyorsalar hayır en güzelidir. Evet gelirse bu ülke ya Allah korusun, Allah korusun millet hep perişan olur.
Evet. Türkiye'nin güzelliğini evet diyoruz.
Evet olur.
Neden evet?
Milletimiz için, halkımız için.
Çekimsel.
Evet vereceğiz.
Neden evet?
Güçlü bir Türkiye için.
Evet mi olur hayır mı?
Ya o kısmet. O orada değişir ama evet olur ama hayır olur. Yani Yani.
Sizin kararınız. Teşekkürler.
Ben hayır diyorum.
Neden?
Neden? Yani tek bir kişinin bir Türkiye yönetmesini istemediğim için.
Teşekkürler. Size de soralım.
Ben referanduma gitmeyi düşünmüyorum.
Neden?
Siyasilere güvenmiyorum.
Teşekkürler. Amcacığım sana da sorayım.
Sor.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Hayır.
Neden hayır?
E, hayır. Ben hayırcıyım da ondan.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Hayır diyeceğiz kızım.
Neden hayır?
on beş sene evet dedik, şimdi hayır diyeceğiz yavrum. Kıyamet o kadar.
Hayır olur kızım.
Neden hayır?
He?
Neden hayır?
Başkanlık sistemini istemiyorum. Ben istiyorum şimdiki halini. Yani daha iyi olur. Başlık, başkanlık sistemi oldu mu kısım sıkıntı yaratır. Benim görüşüm mü yavrum? Başka bir şey yok.
Yani Evet tabii ki.
Neden evet?
Varlığı yeter, varlığı.
Hayır da hayır var güzel kardeşim. Hayır da hayır var.
Neden hayır?
Yani yönetim belli, gidişat belli. Gidişat belli, yönetim belli. Onun için hayır diyorum ben.
Peki, teşekkürler.
Daha doğrusu tek adamlık şeye karşıyım.
Evet.
Neden evet?
İşte. Daha güzel çalışıyor. Daha bize bedava kart vermiş. Araba günü geliyoruz. Ne güzel. Daha ne isteyeceğim ben? Daha ne isteyeyim Allah'ımdan?
Teşekkürler.
Emekliye iyi bakıyor.
Bilmem ben ne bileyim.
Tamam, boş ver amca.
Bilmem.
Vallahi daha kızım daha düşüneceğiz bakalım. Şimdi daha bir karar vermedik.
Karar vermedim.
Daha bir düşüneceğiz bakalım.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Hayır.
Neden hayır?
Neden diyor? Yeter o şimdiye kadar o. Ne olduğunu, ne, ne edileceğini bilmiyoruz ki.
Onun için hayır diyorsun abi.
Evet.
Peki.
Doğrudur. Doğrudur.
Sizden duymak istiyorum. Evet mi hayır mı?
Hayırdır. <laughs> E hayır, ben bunu on beş sene yeter artık.
Neden hayır?
Başkası gelsin artık.
Vallahi kesin kararım yok şu an.
Neden?
Kararsızız da ondan.
Düşünüyorsunuz, araştırıyorsunuz.
E, araştırıyoruz.
Evet diyeceksin. Bundan başka kurtuluş yok.
Peki.
Gülü gülüstan her taraf bak. En iyi kimse onu şey yapar. Şimdi Ahmet yarın öbürü de gelse aynı. Evet demek, evet, evet.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Hayır olur.
Neden hayır?
Ortamı gördüğüm için.
Peki, teşekkürler.
Evet.
Neden evet?
Düzeninden memnunum. Bundan iyisini bulacak halimiz yok.
Evet olur.
Neden evet?
Ben öyle müsait görürüm.
Hayırlısı hangisi olsun be yavrum.
Karar vermediniz mi?
Evet olsun.
Evet diyorsunuz. Peki neden evet?
Ne bileyim. Öyle dedim.
Hayır olur.
Neden hayır?
Çünkü tek adamlık şey oluyor. Yani demokrasi daha iyi böyle. Yani şu andaki gibi öbür türlü tek adamlık şeye kalır. Hayır oyum. Olmaz.
Hayır, hayır, hayır.
Siz neden hayır?
Ben de aynı sebeplerden. Tek adamlığa karşıyız. Hayır.
Suriye gibi olmak istemiyoruz.
Teşekkürler. Size soralım. Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Kullanacağımız oy mu soruyorsun?
Evet. Evet mi diyorsunuz hayır mı?
Vallahi ben M H P'ciyim ama evet diyeceğim.
Neden?
Evet diyeceğim.
Neden?
Neden? Memleketimizin, vatanımın, milletimin daha iyiye gitmesi için
Düşüne, taşına, düşüne, taşına bakıyorum, en iyi orayı buluyorum. Onun için evet diyeceğim.
Referandum evet, için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı? Ama durun teyze.
Ay, onu kimseye söyleyemem.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Hayır olur, niye?
Neden hayır?
Olsun? E, niye, niye evet olsun ki? Ben seçimlerde evet derim, bunda hayır.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Hayır olur.
Neden hayır?
Neden hayır? Çünkü biz çift başlılık değil, tek başlılığa karşıyız. Onu da söyleyeyim. Zaten bizim e, atalarımıza baktığımız zaman, geçmişe baktığımız zaman da şöyle bir şey var. Esaret altında hiçbir zaman yaşamamışız. Zaten Cumhuriyeti Mustafa Kemal Atatürk o yüzden kurmuştur. Bence e, adil olmak için e, şu anki mevcut olan düzende devam etmesini isterim.
Evet mi?
Ben de hayır. Vallahi nedenini hiç bilmiyorum. Hayır.
Ee, evet.
Neden evet?
Çünkü daha yenilikçi, geleceğe açık, önü açık, demokratik anlamda hantallıktan kurtulmuş bir Türkiye'yi kim istemez?
Vallahi yurdumuz için, milletimiz için, vatan için hayırlısı neyse ben ona olsun isterim. Ama şu an için tabii ki kararsızım.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Evet.
Neden evet?
Çünkü yıllardan beri bu ülkeyi kullandılar, seksen yıldan beri. Ben evet diyorum yani.
Evet.
Neden evet?
Ee, çünkü ben baş Cumhur Reisi'ne güvendiğim için. Tanıyorum, bir de hemşerimdir.
<laughs> Neden evet?
Evet olur.
Evet.
Neden evet?
Evet, evet, evet. Canım öyle istiyor.
Sorayım mı amca? Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Valla bence Allah için evet olsun daha iyi.
Neden?
<laughs> Görüyoruz yapılan şeyleri.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Ay bilmiyorum ben ya.
Karar vermediniz Hayır Neden hayır?
Yok. kızım. Öyle gerekiyor.
Teşekkürler. Size soralım. Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Ee, benim evet olur.
Neden evet?
Ya burada oturuyorsak e, devletimizin iyi yönetildiğinden dolayı düşünüyoruz.
Benim de hayır olur. Vallahi nedenini düşünmüyorum. Yani tek kişinin yönetmesini istemiyorum.
Evet.
Neden evet?
yetmiş, yetmiş sene bu yanı Türkiye hiçbir zaman, hiçbir devlet Türkiye be, tanımamış. Ama şimdilik her şey yerindedir. Çok şükür rahatlayız. Bizim işimizi, gücümüzü peşindeyiz. Hiçbir sıkıntımız yok. De ki sebep gelince hangi yetmiş, yetmiş sene bu yanı birisine sor ki hangi taş üstünde koydu? Onu bir soralım. Ve bu yollar, köprüler kim şimdiye kadar kim yaptı? Bir hayal bile yoktu. Öyle mi? Ha, ne güzel. Daha şimdi bundan sonra en güzeli bu. Başka bir şey yok.